Tarihe yüzyılın felaketi diye geçen iki büyük deprem yaşadık sevgili seyirciler. Kahramanmaraş, Osmaniye, Kilis, Malatya, Diyarbakır, Şanlıurfa, Adana, Elazığ, Hatay, Adıyaman ve Gaziantep'i etkileyen deprem, bunalımda olan ülkemizi bir de sahipsizlik ve çaresizlik illetiyle vurdu. Resmi rakamlara göre kırk binden fazla insanımızı kaybettik maalesef. Dileriz bu sayı daha fazla artmaz. yüz binden fazla yaralının enkaz altından çıkarıldığı yüzyılın afeti hepimizi çok derinden sarstı. Kendi adıma ve Raindrops T V ailesi adına depremde vefat eden kırk binden fazla canımızın her birine Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar, Türkiye'mize başsağlığı diliyoruz. Efendim biz biliyoruz ki depremlerde, afetlerde vefat edenler şehit, malları da sadaka hükmündedir. Ancak deprem hazırlığı yapmayanlar, bilim adamlarına değil müteahhitlere inananlar, zayıf binalara izin verenler, afete zamanında müdahale etmeyenler, edenleri geri çağıranlar, bana sormadan nasıl yardım edersiniz diyenler, sahaya asker gönderme emrini geri çekenler, yardım ekiplerini engelleyenler, bana darbe yapacaklar diye korkanlar, ilk konuşmasında kararan suratıyla milleti fırçalayıp tehdit edenler de katil hükmündedir. Yardımseverlere kimlik soranlar, Türk mü, Kürt mü, şucu mu, bucu mu diyenler de hain hükmündedir. Sevgili ülkem, canım Türkiye'm, şimdi buralardayız. Kaderin bize biçtiği rolü oynamaya çalışıyoruz. Fakat yüreğimiz Maraş'ta, Adıyaman'da, Hatay'da. Gözyaşlarımız Pazarcık'ta, Elbistan'da, Malatya'da, Adıyaman'da. Dünyaya dağılan tüm kardeşlerimiz depremin ilk saatlerinden itibaren vatanlarına yardım etmek için çırpınıyorlar. Yardımların sağlıklı ve israf edilmeden yerlerine ulaşması için gayret ediyorlar. Ve önemli miktarda ve çeşitli kalemlerdeki yardımları organize ediyorlar. Yayını seyrettiğimiz şu sıralarda farklı coğrafyalarda yardım toplantıları, fundraising'ler yapılıyordur. Onlar yılmak yok, gayret var diyorlar. Küsmek yok, umut var diyorlar. Allah yar diyorlar. Evet dostlar, bu vesileyle Bir noktayı sizlerin dikkatine arz etmek istiyorum bir kez daha. Deprem milyonları etkiledi evet, ama bir kişi var ki o yüreğinde her gün depremler yaşıyor. O minicik yüreğinin fay hattı çatladı, kırılmayı bekliyor. Güzel insanlar, deprem için inanılmaz bir gayret, insanüstü bir çaba, eli öpülesi hizmetler ettiniz siz. Yüreğinizin bu naifliğine güvenerek tekrar sizden istirham ediyorum. Yusuf Kerim'e ses olalım. Onun fay hattı kırılmasın. Annesine kavuşsun.
Ben babamı izlemedim. Ben seni özledim.
Ben sana iyi bakmıyordum, babam daha güzel bakıyordu.
Hayır, sen bana iyi bakıyordun. Gayet de yerinde.
Ben sana çok kızıyordum.
Ne?
Ben sana çok kızıyordum, hatırlamıyor musun?
Ee, hiç kızmıyordum. Kızsaydın da sorun değil.
Tamam aşkım, zaten kapı kalktı. Doktor bana dedi ki, aferin, böyle yaparsan seni daha çabuk oğlunu yanına gönderirim.
Anne öldü mü? Çocuk. Bahçenin en yalnız köşesinde. Elinde siyah bir çubuk, ağzında küçük bir leke. Çocuk öldü mü? Güneş simsiyah görünüyor gözüne. Elinde bir ip, nereye bilmez bağlayacağını anne. Kaçar herkesten, durmaz bir yerde. Anne ölünce çocuk, çocuk ölünce anne. Efendim rahmeti bol olsun Sezai Karakoç ne güzel anlatmış annenin gözünden çocuğu, çocuğun gözünden anneyi. Saflığın sembolüdür çocuk masumiyeti. Yeryüzüne inmiş ve inecek en masum, en saf, en temiz duygudur. Yusuf Kerim Sayın, o dördüncü evre kanser hastası, henüz altı yaşında. iki yüz elli binden fazla insanın işinden atılması, hapse girmesi, hayatını kaybetmesi ve zulüm görmesi anlamına gelen ceberrut dönem bugün altı yaşındaki Yusuf Kerim ve annesinin yakasını bırakmıyor. İnsan olanın bu kadar da olmaz dediği bir dramı yaşıyor Yusuf Kerim. Ya.
Merhaba, ben Yasemin Hadivent. Bugün sizlere bir annenin mektubunu okumak istiyorum. Ben Feris Kapalı Cezaevinden Gülten Sayın. Yusuf Kerim'in annesiyim. yirmi bir Aralık iki bin yirmi ikide oğlum Yusuf'un korkup hastalığının seyrinin daha da ağırlaşmaması için kendim kolluk kuvvetlerine teslim oldum.
Oğlum Yusuf Kerim altı yaşında. dördüncü evre Ewing sarkom kemik kanseri olup İstanbul Tıp Fakültesi'nde yaklaşık üç aydır tedavi görüyor. Oğlumu düşünmeden geçirdiğim bir saniye yok. İyileşme ihtimalinin düşük olduğundan bahsediliyor. Fakat tedavide yüksek moralin etkisi bilinir. Oğlum hastane odasında uyumadan önce dakikalarca ağlayıp yorgun düşüyor ve beni yanında istiyor. Uyanınca annesini görmek istiyor. Benim yüreğimde oğlumun hastane odasında atıyor. Oğlumun yaşamasını istiyorum. Tedavi sürecinde yanında olmak, ona destek olmak istiyorum. Benimle birlikte masum oğlum da cezalandırılıyor. Ağır kanser tedavisinin yanında anne hasreti de çekiyor. Kimsenin duygularını sömürecek türden biri değilim. Ancak çok çaresiz hissediyorum. on altı Ekim iki bin yirmi ikide oğlumun hasta olduğunu öğrendik. Hastalık sinsi bir şekilde ilerlemiş. Öğrendiğimizde dördüncü evre olduğunu söylediler. İfade etmek isterim ki herhangi bir terör örgütüyle yan yana durmam mümkün değildir. Ancak bu damgayla masum olmama rağmen cezalandırıldım. Oğlum Yusuf Kerim iyileşinceye kadar infazın ertelenmesini talep ediyorum. Oğlum Yusuf Kerim temiz ve masum. Onun şimdi en çok annesine ihtiyacı var ve ben de ona muhtacım. Sayın devlet büyüklerimiz, saygıdeğer milletvekillerimiz, mektubu okuyan, bu sese kulak veren herkes, İstediğim oğlum Yusuf Kerim'in yaşaması, onun yanında olabilmem. Tüm bunları göz önünde bulundurarak oğlum Yusuf Kerim'in yanında olabilmem için duanıza ve desteğinize ihtiyacım var.
Fanatik bir Galatasaraylı olan Yusuf Kerim, tehlikeli bir kanser türü olan Ewing sarkom hastalığının pençesinde ölümü bekliyor. Doktorların iyileşmesi için yüzde yirmi şans tanıdığı Yusuf Kerim, İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tedavi görüyor ve hayatta en çok muhtaç olduğu şey anne sevgisi. Ama yok. Evet yok. Anne Gülten Sayın, Gülen cemaatine üye olduğu iddiasıyla altı yıl üç ay hapis cezasına çarptırıldı. Cezası Yargıtay tarafından onanan genç kadın on altı Aralık'ta tutuklanarak demir parmaklıklar arkasına atıldı. Cezasını çekmek üzere hapse atılan Gülten Sayın'ın tutuklanması üzerine baba Süleyman Sayın işini bırakıp hastanede yatan çocuğun bakımını üstlendi. Olayı sadece milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu duyurmadı. O gün bugündür Yusuf Kerim'in annesine kavuşması için kampanyalar yapılıyor. Muhalefet başta olmak üzere çok çeşitli kurum ve kuruluşlar insanoğlu bir gayretle çırpınıyor. Ancak anneyi demir parmaklıklar arkasına atan güç hiçbir şekilde geri adım atmıyor.
Kurduğu Ahbap Derneği ile örnek bir davranış sergileyen sanatçı Haluk Levent de girişimde bulundu. Sanatçının bir aylık çırpınışları anneye sadece ciğerparesini görmek için bir gece birkaç saat izin verildi. Sonrasında bir müjdeli haber daha paylaştı Haluk Levent. Kanser hastası Yusuf Kerim'e gün boyu annesiyle birlikte zaman geçirmesine izin veren muktedirlerin oğlu Yusuf'a yakın olsun diye annesini Bakırköy cezaevine naklettiğini bildirdi. Milletvekilleri, duyarlı sanatçılar ellerinden geleni yapıyor. Ancak onca çığlığa rağmen anne Gülten Sayın bir türlü tahliye edilmiyor. Küçük çocuğu hastanede ziyaret eden ve çok sevdiği Galatasaray formasını hediye eden başta K H K platformu ve milletvekili Sezgin Tanrıkulu gibi yüzlerce insan sesini gerekli mercilere maalesef duyuramıyor. Meclis kürsülerinden halkın vicdanına seslenen milletvekili Sayın Meral Danış Bektaş, başta Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ tamamen insani bir çağrıda bulunuyor. Lakin sağır duvarlara çarpan feryatları duyan yok.
Biz cezaevindeki bir hasta mahpustan söz etmiyoruz. Bugün sözünü ettiğimiz dışarıda bulunan bu çocuk kanser hastası. Annesi de Bankasya herhalde para yatırdığı için cezaevinde. Yargıyı istediği gibi kullanan, istediği talimatı veren, tweetten ceza verdiren, çeteleri serbest bırakan bir iktidar partisi bu çocuğun annesini dışarı çıkaramıyor mu? Çıkaramıyor musunuz ya? Böyle bir şey olabilir mi? İki ay çocuğunun yanında kalacak. Sakın yargıyla ilişkimiz yok demeyin. Her gün gece gündüz yargıya talimat veriyorsunuz. Gidip Almanyalardan talimat veriyorsunuz. Uluslararası alanda talimat veriyorsunuz. Ve yargının kararlarını uygulamıyorsunuz. Bu çocuk dışarıda. Bizim anlattığımız konu annesi cezaevinde ve hastaneye yanına gitmesini istiyoruz. Bunu bile anlatamam.
Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu sosyal medya hesabından ziyarete ilişkin fotoğrafı yayınlayarak yetkililere bu çağrıya kulak verin diye seslendi ama vicdanlar sağır, kulaklara kurşun dökülmüş adeta. Tarihin gelip gördüğü Cengiz Han, Haccacı Zalim gibi insanlar bile erkeklere zulüm ederken kadına ve çocuğa dokunmadı. Ebu Cehil kadına, çocuğa dokunmadı sevgili seyirciler. Ama gel gör ki bugün doktorların yüzde yirmi yaşama şansı verdiği altı yaşındaki kanser hastası Yusuf Kerim cezaevinde tutuklu annesine kavuşamıyor. Bu ceza hem anneye hem de en zor gününde anneye desteğine ihtiyaç duyan küçücük bir çocuğa kesiliyor.
Oğlunu bir gece görmesine izin verilen anne Gülten Sayın tevekkülle zindanına geri döndü. Bir kez daha yetkililerin adalet ve vicdan duygusuna sesleniyoruz. Yusuf annesine kavuşsun diyenler çığlıklarına karşılık maalesef muhatap bulamıyor. Yolculuğuna Kayseri'den başlayan ve Galatasaray futbolcularının Yusuf Kerim imzalı Galatasaray formasını milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nun elinden alan minik Yusuf, şimdi sıcaklığına en çok muhtaç duyduğu annesine kavuşacağı günü sabırla bekliyor. Tabii ömrü vefa ederse. Yusuf annesinin cezaevinde olduğunu bilmiyor sevgili seyirciler. Annesini görmek, konuşmak istiyor. En azından görüntülü olarak aramak istiyor. Evet, sadece annesiyle konuşmak istiyor. Maalesef bu isteği bile sürekli geçiştiriliyor. Bugün cezaevlerinde beş yüz yirmi çocuk ve dört yüz yetmiş anne var. Öyle ki bir aylık bebeklerin sayısı bir hayli fazla. Kanuna göre bu durumda anne tutuksuz yargılanabilecekken tutuklu yargılanıyor. Çok kötü şartlarda doğum yapan, hatta hayatını kaybeden anneler var. Kanserli hastalar revirlerde yatıyor. Benzer bir durum bir annenin daha başına geldi. İstanbul'da tutuklu Emine Coşkun sekiz Aralık'ta doğum yaptı. Kadıncağızın yaşadığı stresten olacak ki Sena Bahar adı verilen bebek yarık dudaklı olarak doğdu. Görmüşsünüzdür sosyal medyada. Bu haldeki bir bebek tedavi olması gerekirken anne ile Sena bebek Bakırköy cezaevine gönderildi. Evet, kırkı çıkmayan bebekleri hapse tıkan bir dünya reisi var. Ümmetin adamı var ve suçu yoksa çıkar diyen yurdum halkı var. Kim olursa olsun kanserli bir hastanın ailesinin yanında olması, ailesinin moral desteğini alması lazım. Peki onlara bu zulmü reva gören zihniyet ne diyor? Cezaevindeki çocukların masraflarını karşılayacağız. Büyük atılımlar yaptık. Yerin dibine batsın sizin atılımlarınız. Sayılı günleri kalan bir çocuğa annesini vermiyorsunuz siz. Ne yapmış annesi? Bankada parası varmış, iş yerinde sigortası varmış. altı yıl üç ay ceza. Yusuf zaten altı yaşında. Neyi bekliyorsunuz? Hilal Kaplangillere soruyorum. Kanserli Yusuf Kerim gibi binlerce çocuğu annesiz babasız bıraktınız. Mutlu musunuz? Gültan Hanım'ı keyfi olarak hasta evladından ayırdınız. Acaba yeterince acımasız davranılıyor mu? Hilal Kaptan ve hempalarına tekrar soruyorum. Yeterince merhametsiz gidiliyor mu?
Ahiret var, hesap var. Elbette ama bu bebeklerin hesabını fitil fitil vereceksiniz hepiniz. Yüce Divan'da, insan hakları mahkemelerinde, halkın vicdanında, mahkeme-i kübrada yargılanacaksınız siz. Herkes sizin o pis yüzünüzü çok yakında görecek. Güvendiğiniz dağlara karlar yağma başladı bile. Evet sevgili dostlar. Gülten Hanım'ın oğluna yazdığı şiirle bitirelim bugünkü kalp ağrımızı. Sandım ki gözyaşlarımız yeter kurumuş vicdanlara. O da yetmedi, o da olmadı. Neyleyim, bu da düştü bizim bahtımıza. Yakar yüreğimi anne deyişin, gece çığlıklar anne sana. Gece sessiz ağlayışlar bana sen, ben kıyamazken tutmaya.